Dün Dünya Fenerbahçeliler Günü'ydü. Ne yaptınız? Bir şey kutladınız mı özel?
Şimdi dünyada bir spor kulübü günü kutlayan bir diğer kulüp yok.
Çiftliktesiniz. <laughs> Niye 19.03 biz de kutluyoruz Beşiktaş?
Sadece yok, şimdi 19-5 var, yani Beşiktaş'ın var, 19-9 var ama bunu kulüp olarak Dünya Kulüp Günü diye ilan eden, tatbik eden, yürüten bir tek Fenerbahçe Kulübü.
Ha. Tabii. Kulübü. Süper.
Şimdi Amerika'ya bak, Amerika'daki Fenerbahçe dernekleri de Dünya Fenerbahçe Günü kutluyor.
Evet.
Bundan 4 yıl evvel Alaska'ya gitmiştim. Alaska'da Juneau diye bir şehir var. Juneau diye yazılır. Juneau şehri olan başkent Alaska'nın.
Hı hı.
Orada bir de Fenerbahçeliler günü var.
Günü var.
O güne tesadüf etmiş 19-7.
Dünya günü var.
Onun için Fenerbahçeliler günü dünyada kutlanan tek kulüp biz olduk.
Peki başkanım bunu siz mi başlattınız?
Ben başlatmadım bunu.
Yani
Fenerbahçe kuranlar başlatmış.
o <laughs> hayır yani 1907'ye kadar kökü var da yine de hani bunu Dünya Fenerbahçeler Günü olarak
1907'ye kadar kökü var. Şimdi Fenerbahçe'nin, şimdi şunu söyleyeyim. Fenerbahçe kulübüne büyük yapan, ben büyük yaptım kimse diyemez.
anladım.
Fenerbahçe kulübünü ben dünya kulübü yaptım kimse der de lafı, kelimesi havada kalır. Çünkü Fenerbahçe kuruluş tarihinde 1907'den evvel Fenerbahçe'den semt olarak çıkan ve bu büyük kulübün temellerini atanlar o sadece üç kişi değil. Yani o zaman gönül verenler, futbola çok insan var fakat saray futbolu müsaade etmiyor. Nitekim siyah çoraplılar diye 1999 yılında var.
Çıkıyorlar.
Daha ve Karşıyaka Kulübü İzmir'de ilk defa futbolun oynandığı bir kulüptür. Karşıyaka İzmir'de kulüp.
Evet.
Yani esas Türkiye'de futbol ilk defa İzmir'de başlamıştır. Ama Beşiktaş'ın 1905 yılında kurulduğu zaman futbol kulübü değil, jimnastik kulübü.
1903. Evet.
1905 yılında değil mi?
Evet.
Aman 1909 yılında. Fakat 1909 yılında kurulan Beşiktaş'ın esasen şunu iyi anlamak lazım ki Galatasaray 1905 yılındaki kuruluşundan evvel Beşiktaş Kulübü hep var. Jimnastik kulübü.
19.03'te evet.
1903'te.
Evet.
1903'te olan Beşiktaşların Türkiye'nin sadece ilk kurulan spor kulübü değil. Ondan evvel tatbikatı var.
Evet.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
O kadar daha eski.
Tabii. Yani Beşiktaş Jimnastik Kulübü diye kurulur. Şimdi BJK denir. 1903 yılından sonra başlar. 1905 yılında Galatasaray Kulübü'nün Galatasaraylı futbolcuların yan yana gelişi kurdukları kulüp ve 1907'de Fenerbahçe.
Galatasaray.
Fenerbahçe'nin kuruluşu 1999 yılında siyah çoraplarla ilişki kurabilirsiniz. Çünkü Kadıköy Spor Kulübü var o zaman. Kadıköy Spor Kulübü'nün başladığı yıllarda futbolun ilk oynandığı İstanbul'da Beşiktaş Kulübü var.
1909 değil mi? 1999 değil.
1999.
Tamam.
1999. <coughs> Şimdi o zaman 1907 Fenerbahçe kurulduğunda 3 kişi yan yana gelip ilk kuruluşunu yapmadan evvel 1903 yılında kurulan Beşiktaş var.
Evet.
Beşiktaş Jimnastik Kulübü ama Beşiktaş ilk futbol takımını 1909 yılında yapmış.
Futbol kulübü değil. Ha, aradan bir
Sonra 1905 yılında kurulan Galatasaray, arkadan 1907'de kurulan Fenerbahçe var. Fakat o yıllardan bu tarafa başlayan rekabet sadece sporcular arasında olmamış. Kulüp yöneticileri arasında da olmuş. Bu ülkenin mümtaz insanları, bu ülkenin ünlü insanları, başarılı insanları sanayide, baş ticarette, politikada, hatta Fenerbahçe'de başkanlık yapmış iki tane de şehzade var.
değer haline getirmiş. Evet.
İki şehzade var. Fenerbahçe'de başkanlık yapmış olan kişiler. Bu tarihe kadar 2014 yılına bakın, 3 kulüpte de Türkiye'nin her kısmında başarılı olmuş. Türkiye'nin her kısmında duyulan ailelerin fertleri bu kulüplerde başkanlık yapmış. Birinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'nda spor müsabakalarına verilen ara, arkadan tekrar 1939'a kadar başlayan İkinci Dünya Savaşı ve 1945 yılına kadar gene boşluk, 1945 yılından sonra tekrar sporun başlaması, 1950'li yıllarda mahalli ligler ve 1959 yılında kurulan profesyonel futbol ligi, bugünkü futbol ligi.
Ve bugünkü çekişmeli lig.
Şimdi bütün o yıllara bakın, bu hep üç kulüp arasında, üç büyük kulüp arasında bir çekişme var. Rekabetin olduğu yerinde de didişme var. Çekişmenin olduğu yerde didişme var. O zaman tabii seyirci az çünkü Türkiye'nin nüfusu az. 1950'li yıllarda Türkiye'nin nüfusu 24 milyon. 2014 yılında Türkiye'nin nüfusu 76 milyon. Şimdi ben bundan 25 yıl evvel Fenerbahçe'nin 25 milyon taraftarı var dedim. Hala 25 milyon diyor. O deyim bana ait. Bana dediler ki ya nereden 25, nereden saydın? İnanmıyorsanız sayın dedim ben de. Şimdi onun için Fenerbahçe'nin
Taraftarı 35 olmuş mudur? 35 milyon.
Kurtuluş Savaşı'nda sporcularının Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu'ya silah kaçırmakta gösterdikleri büyük çalışma, başarı, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün sporcularının o yıllarda Türk halkının nezdinde itibarlı duruma getirmiştir. Sadece sporcu kısmıyla değil. General Carrington, o zaman İstanbul'da işgal kuvvetlerinin komutanı İngiliz General Carrington. General Carrington zamanında onlar da bir kupa ortaya koyuyorlar ve Carrington Kupası işgal kuvvetlerinin karmasıyla Fenerbahçe oynayacak ve Fenerbahçe o maçta galip geliyor.
Oynuyorlar.
Yani Türk insanının özellikle o yıllarda Avrupalıya, Batı'ya karşı bir başarı, Bir galibiyet duygusunu, hasretini halka tattıran Fenerbahçeli futbolcular. O bakımdan hiçbir kulüp kendiliğinden ve bugün gelip de bugün ben Fenerbahçe kulübü benden başladı, benden büyük oldu, öyle bir şey yok.
Hı hı. Şampiyonlar Ligi'ne gideyim. Yok.
Şimdi o yıllarda bakın, şimdi ilk 1907'den başlıyor Fenerbahçe, 1903 Beşiktaş'ta, 1905 Galatasaray'ın kuruluşlarında mutlaka bu ülkenin sporu içinde faydalı hareketlerde bulunmuşlardır. Birisi işte Kurtuluş Savaşı'nda olan katkısı, bir diğeri yabancı ünlü bir futbol takımını buraya getirmiştir, onu yenmiştir. Başka bir üçüncüsü, o da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk Yunan takımını gelip yenmişti vesaire. Yani bu üç kulüp boşuna, üç büyükler ve boşuna da müthiş rekabet olarak dünya spor tarihine yer almış değiller.
Ve böyle başarılarla gider. Hı hı.
Bu büyük kulüpleri kim büyük yapmış? İşte ben büyük yaptım, Çıkıyor başkan söylüyor, doğru değil. O olmamalı zaten ama katkısı olmuştur.
Herkes büyük.
Katkısı olmak başka, kulübü büyük yaptım başka.
Evet.
Kulüpleri büyük yapan birinci sırada yer alanlar sporculardır. Eğer ki o sporcular başarılı maçlar çıkarmasa, eğer ki o sporcular neticede kulüplerini iyi temsil etmeseler, sahalardan başarılı çıkmamış olsalar idi, o zaman o kulüplerin arkasına giden kitleler olmazdı.
Aynen.
Kitleler kulüplerin arkasına gitmeyince bu sefer de ünlü kişiler de kulübün başına geçmezdi. Bunlar hepsi birbirine bağlı.
Ve bunu da alet etmezler. Evet.
Bu birbirine bağlı. Bu böyle iyi bilinsin. Onun için Fenerbahçe Kulübü'nü, bizim kulübe gelelim. Fenerbahçe Kulübü'nü büyük yapanlar sporcular. Daha sonra o sporculardan ortaya çıkan çalıştırıcılar, eğitimciler ve bir zincir halkası gibi sonra yöneticilere, basına, devleti yönetenlere, devleti yönetenler zaman zaman futbola, spora çok ilgi göstermişlerdir.
Hı hı. Sonra yöneticiler. Ve öyle dalga dalga kadar gidiyor.
Mesela Demokrat Parti zamanında Adnan Menderes, rahmetli Adnan Menderes, Türk sporunun bir oy kaynağı olduğunu görmüş. Türk futbol kulüplerinin bir oy kaynağı olarak görmüş. O zaman da kulüplere başkan olması için şu kişiyle başkan olsun demiş.
Hı hı.
Kulüpler genel kurulları toplanmış, o kişileri başkan seçmiş. Nuri abi, Nuri Togay'ı Beşiktaş'a başkan seçmiş 53 yılında.
Şükrü Saraçoğlu var.
Şükrü Saraçoğlu Fenerbahçe'de daha evvel olmuş ama Adnan Menderes'in seçtiği, gönderdiği kişi değil. Onun göndericisi Sadık Giz'dir. Medeni Berk'tir. Medeni Berk bize, Sadık Giz Galatasaray'a.
O derecede
Yani Adnan Menderes demek 3 kişiyi göndermişti. Nuri Togay'ı Beşiktaş'a, Medeni Berk'i Fenerbahçe'ye, Sadık Giz de Galatasaray'a.
Galatasaray.
Şimdi neden bunu yapmış? Sporu kendisi bir defa eski futbolcu. Adnan Menderes eskiden Altay'da futbol oynamış bir kişi.
Hı hı.
Başbakan, güçlü, o devrin güçlü insanı. Oy kaynağı da kulüpleri görünce kulüplerden de ilişki kurmak istemiş. Bunda bir yanlışlık yok.
Hı hı.
Bana hep sormuşlardır.